Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda tamamen doğal yöntemlerle dudaklarımı olduğundan daha büyük bir hale getirmeye çalışacağım ve bunun için de kimisi elektronik, kimisi değil, birbirinden farklı ürünler deneyeceğim. İzlemeye devam edin. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah öyle morarma falan filan olmaz. Bak bu beni korkutuyor. 5 dakikada burası gerçekten mosmor olabilir. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu. Dudağını dolgunlaştıracak mı? Bakalım. Şimdi görün dudak nasıl dolgunlaşıyor. Evet arkadaşlar, son dönemlerde özellikle dolgun dudaklar oldukça popüler biliyorsunuz. Birçok ünlü ya da birçok influencer da dolgu kullanarak daha estetik işlemlerle dudaklarını büyütüyorlar. Bana sorarsanız ben gerçekten beğeniyorum. Yakışan kişiye çok yakışıyor ama mesela kendimde öyle bir şeye cesaret edebilir miyim bilmiyorum. Genelde böyle kalıcı işlemlerden birazcık korkan biriyim ben. Hele ki söz konusu yüz olunca bu tarz böyle kalıcı işlemler açıkçası beni birazcık korkutuyor. O yüzden de ben de mümkün olduğunca zaten günlük hayatımda çok öyle kullanmıyorum ama işte örnek veriyorum. Konsept bir makyaj yapacaksam birazcık daha büyük dudağa ihtiyacım olduğu oluyor. İşte kendi işim için yine böyle makyajımda falan kullanmak için dudaklarımı doğal yöntemlerle, doğal cihazlarla nasıl büyütebilirimin peşine düşmüştüm ve bir süredir de malzeme biriktiriyordum bunun için. Şimdi bugün gerçekten enteresan, değişik ürünler deneyeceğiz sizlerle. Bakalım gerçekten etkili olacak mı hep birlikte göreceğiz. Şimdi elimde arkadaşlar Juvalips diye bir cihaz var. Bunu yurt dışından aldım. Yine de tabii ki size linklerini koyacağım. Bugün burada bahsedeceğim ürünlerin. Dedim ya kimisi elektronik kimisi değil. Bulabildiklerimin hepsinin linkini koyacağım. En azından hani ben bütün bilgiyi vereceğim bugün bu arada size. Hani yorumları da okuyacağım. Yurt dışındaki sitesindeki vesairedeki yorumları vesaire de okuyacağım ama yine de link bırakırım. Bir inceler bakarsınız. Juvalips diye okunuyor. The Natural Lip Plumper yazıyor zaten şurada. Ben şimdi dersimi her zamanki gibi çalıştım. Tamamen doğal ve kullanımı güvenli bir cihaz. 4-6 saat kalması için dudağa 1-2 dakika uygulamak yeterli oluyormuş. Zaten cihaz 60 saniye sonra otomatik olarak kapanıyor. Dudaklara giden kan akışını arttırdığı için dudaklara dolgunluk kazandırıyor. Fiyatı 778 TL arkadaşlar. Gerçek. Maalesef aldım bunu yani. Amazon'da tükenmiş tamamıyla. 150 dolardı Amazon fiyatı da. Bazı kişilerin dudaklarını etki ederken bazı kişilerde fazla etki etmemiş. Bir yıllık da garantisinin yanında aynı zamanda memnun kalınmazsa da 30 gün içerisinde para iadesi diyor. Zaten şurada bir yerde vardı o. Şurada yazıyor. Açıkçası bununla başlamak istiyorum. Baktık ki işe yaramıyor. Kimisine yaramış, kimisine yaramamış dedik ki o zaman bir sonraki alete geçeriz. Şöyle bir cihaz arkadaşlar. Oldukça böyle minnoş, sevimli. Şurada bir açma kapama düğmesi var. Pili var. Ben zaten pilini taktım içine. Hani hızlı olalım diye, hiç vakit kaybetmeyelim diye. Lip Plumping serumu da çıkıyor içinden.
Şöyle minik keçeler çıkıyor. Şöyle minik keçe parçaları çıkıyor. Şuraya koyuyorsunuz. Bazı Juvalips kullanıcıları da 2 ya da 3 uygulamadan sonra en iyi sonuca ulaştıklarını söylüyorlarmış. Yani anında olmayıp düzenli böyle kullanıp dudaklarını hani kalıcı şekilde dolgun hale getirenler varmış. Uygulamadan sonra dudak kenarlarında kırmızı çizgiler görebilirsin. Fakat bunlar birkaç saniye içinde geçecek. Kimseyle paylaşmayın falan işte steril olması açısından falan diyor. Öncelikle dudağımızı silelim. Dudağımıza bir lip balm sürelim. Anımı da anlatayım bununla alakalı. Bir Maybelline çekimiydi galiba, hiç yanlış hatırlamıyorsam. Alp Kavasoğlu bana çok güzel bir makyaj yapmıştı. Böyle bordo gözler ve bordo dudaklar. Hem gözler çok ön planda hem dudaklar çok ön plandaydı. Sanırım öyle bir makyaj. Şey gelmişti altına bir yorum. Hani keşke Merve'yi kullanmasaydınız bu çekimde. Merve'nin dudakları yok ki falan gibi bir şeydi. Böyle bir yorum yani Merve'de, evet Merve'nin dudakları yok ki gibi bir yorum. Çok şaşırmıştım ona çünkü hani o zamana kadar hiç dudaklarımın ince olduğunu, yani çok ince olduğunu düşünmemiştim yani. Hani standart bir dudak diye düşünmüştüm. Hala öyle düşünüyorum. O yorumdan etkilendiğimden değil de artık hani o kadar alıştık ki bu tarz böyle hani dolgun ve dolgulu dudaklara. Normal bir insanın standart dudağı ince geliyor insanların gözüne. Gerçekten o güzellik algısı sanırım hepimizde biraz bozuldu diye düşünüyorum. Şaşırmıştım ya, Allah Allah benim dudağım ince mi ya o kadar falan. Yani evet dolgun değil ama bence hani öyle ruj süremeyecek ya da ruj modeli gösteremeyecek kadar da ince olduğunu düşünmemiştim açıkçası. Tamam arkadaşlar, şimdi bunu da şöyle halinde göstereyim. Önce dudaklarınızı ıslatın ya da lip balm kullanın. Uygulama sırasında dudaklarınızı rahat bırakın, büzmeyin. Eğer dudaklarınızı büzerseniz kan akışı sağlanamadığı için etki etmez. Yardımcı bir ipucu da dilinizi geride tutmak diyor. Uygulamayı yaparken rahatsız hissedebilirsiniz ama bu gayet normal. 60 saniye uyguluyormuşuz. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah öyle morarma falan filan olmaz diye umut ediyorum yani. Sonra da yorumları okuruz beraber. Başlıyorum arkadaşlar. Fark oldu mu sizce? <laughs> Sadece burada böyle bıyık gibi bir iz bıraktı bence. Şurayı şöyle fondöteni kaldırdı. Arkadaşlar bir fark var mı Allah aşkına? Hiç acıtmıyor bu arada. Bir kere falan daha gayet hani denenebilir. Zaten gün içerisinde bir iki kere falan yapabilirsiniz diyor. Ama şu anda çok şaşkınım çünkü hiçbir işe yaramadı bence. Yorumları 2 dakika bir okuyayım ya sonra belki bir kere daha yaparız. İlk başlarda günde birkaç kez yapıyordum. 2-3 saat kalıyordu. Daha sonra günde 2 kez yapmaya başladım ve tüm gün dudaklarım dolgun kaldı. Düzenli yapıldığındaki etkisinden bahsetmiş bu kadın. Ayrıca uygulama yaparken dikkatli olmasını söylemiş. Çünkü dudakta kabarcık oluşmuş. Bir diğer kullanıcı da ürünün hiçbir işe yaramadığından bahsetmiş. Aa bu şey değil mi ben? Uygulama yaptıktan 15 dakika sonra dudaklar eski haline dönmüş. Benim hiç olmadı ki eski haline dönsün. Ürün işe yaramadığı için kullanıcı geri iade yapmış. Keşke benim de iade yapabilme <laughs> şansım olsa.
Tabii ki kendi web sitesinde, Juvalips'in kendi web sitesinde, onun da linkini koyarım, bakarsınız. Hep olumlu yorumlar var. Kendi sitesi olduğu için. Ne kadar şaşırtıcı değil mi? I love Juvalips. I absolutely love my Juvalips. I love this thing. I just love this little sweet machine. This actually works pretty well falan, böyle başlıklar bir şeyler yani. Çoğu kişi 2 ya da 3 uygulamadan sonra güzel oluyor demiş. Son bir şans daha vereceğim. Ve şunu çıkartacağım. <laughs> Risk alıp şuradaki noktadan zaten vakum yapıyor. Daha etkili olmaz mı şunu çıkartsam? Bakın risk alıyorum. Bir daha deniyorum. Ha, şimdi biraz oldu. <laughs> Bir dakika. Ama çok morardı dudaklarım. Oldu mu azıcık? Üst dudağım biraz dolgunlaştı arkadaşlar. Azıcık daha göstereyim oraya. Ama yani gitti bile şu an. <laughs> Ben kameraya poz verene kadar gitti. Ay yok ya kızım, buna 150 dolar verdim ya. Öf. Denenir bu. En azından ben şimdi şöyle olumlu olumsuz her tarafını söylüyorum. Evet, dudağı zaten öyle aşırı morartacak, işte buralarda kılcal damar çatlamaları yapacak vesaire bir ürün değil. Gerçekten hafif bir vakum yapıyor. Gerçekten yorumlara, normal gerçek kullanıcı yorumlarına baktığım zaman herkes şey demiş yani bu böyle tek seferlik bir şey değil. Ben bunu hani düzenli olarak yapıyorum dudağıma ve yapa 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 dudaklarımı hani olduğundan daha büyük gösterdi demişler. Şimdilik bunu bir kenara koyalım ve devam edelim arkadaşlar. Eskilerin çok aşina olduğu, gördüğü bir ürün olabilir. 2015'ten beridir arkadaşlar <laughs> bu ürünü saklıyorum. O zamanlar kullanmaya cesaret edememiştim. Çünkü bir dönem aşırı popülerdi bu ürünler. Şimdi göstereceğim ne olduğunu size. Bir dönem, özellikle o dönem 2015 böyle YouTube'un ilk zamanlarında çok popülerdi ve böyle birkaç kişi bundan almayıp kahve fincanıyla yapmışlardı dudaklarını ve böyle buraları mosmor olmuştu falan. Ben onları görünce iyice korktum tabii. O zaman denememiştim. 3 tane farklı kap var dudakları büyütmek için. 3 farklı dudak boyu. Bu çok küçük mesela bana. Bakayım. Bu da çok küçük. Ama bu olur gibi ha. Dur bakalım, deneyeceğiz. Bugün risk aldım artık, <laughs> yapacak bir şey yok. Morarırsa da moraracak yani. Şimdi arkadaşlar zaten bu dudak büyütme olayı aslında bu kaplarla çıktı. Bu böyle elektronikler, onlar bunlar sonraki mevzular. Asıl dediğim gibi bir şey yapan dudaklardaki kan dolaşımını hızlandırıp dudakları anlık büyük gösteren lip glosslar, bir de bunlar da en popüler olanlar. Daha sonra işte teknoloji iyice gelişti de böyle elektronikler falanlar filanlar çıktı. Şimdi öncelikle bunu bence bir deneyelim. O zaman cesaret edememiştim. Dediğim gibi artık battı balık yan gider. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bunu bir deneyelim. Bakın. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Dur. Bu çok ufak bana ya. Şu olacak galiba. Evet, bu yuvarlakla yapacağım. Onlara dudaklarım sığmadı.
Bir dakika dur, saat kuracağım. Bu oluyor. Olacak bu. Bir dakika ama <laughs> mosmor dudaklarım. <laughs> Bu olacak arkadaşlar. Bunu zaten bunun amacı böyle çekeceksin. Sesler için kusura bakmayın. Şimdi çekeceğim. Sayaç kuruyorum da. Evet bak. Ama yani hemen gidiyor etkisi ya. <laughs> Bana mı öyle geliyor? Şişiriyor. Bu böyle hani fotoğraf çekeceğim. Selfie yapacağım falan. Hani böyle biraz böyle dudağım dolgun gözüksün falan. Şunu döneyim bakayım. Bunun sığmadı ki ağzım. Buna sığmadı benim ağzım. Benim sadece buna sığıyor, yuvarlak olan o. Bak anlık böyle hemen hani sür rujunu falan diye selfie yap. Yoksa bu yani bu da ben bunu böyle bir uygulamanın en azından kalıcı olacağını açıkçası düşünmüyorum. Bir de tabii şurada küçük bir hat bırakıyor diye böyle çektiğiniz için. Bu Relips de arkadaşlar Juvalips'e göre daha geçici, yani daha az etki edip daha az süre kalıyor. 3 farklı boyutu var. Dudak şeklinize göre birini kullanıyorsunuz dedim zaten. Bunun muadili çok eski dedim ya, 2015'ten <laughs> kalma bir ürün. Ama muadili hepsi burada da 16.90. Çok uygun yani fiyatı gerçekten. Etkisi 1,5-2 saat sürüyormuş. O da en fazla yani. Bakayım. Bende hiç yok şu anda. <laughs> 5 dakika bekletiliyormuş ama ben biraz az beklettim. Çoğu deneyen kişiler kısa sürede etki ettiği için memnun, kısa süre kaldığı için memnun kalmadıklarını söylemişler. Bilmiyorum 5 dakikada yani işte bak bu beni korkutuyor. 5 dakikada burası gerçekten mosmor olabilir. Biz 1 dakika beklettik. Bir de bu videoda arkadaşlar sadece bu tarz şeyler yok. Bunlar da var. Benim bugüne kadar en çok memnun kaldığım Too Faced'in Lip Injection ürünü. Daha önce bunu clickbait ürünlerde denemiştik ve hakikaten yuh artık demiştim yani inanılmaz derecede fark yaratıyor gerçekten dudakta. Farklı farklı markaların da var. Mua Makeup Academy var. Bunu yine Türkiye'den almamıştım. Başka bir yerden almıştım. Glam Glow'un var. İşte Dior'un var. Aslında şunu denemedik. Bence en son şu şeyi de deneyelim. Juvalips'in kendi dudak dolgunlaştırıcısını da deneyelim. Simli miymiş bu da? Ya biliyorsunuz bunların da olayı nane yağı, tarçın bilmem ne. O böyle hani o Şişirme etkisi yaratan. Evet, simli galiba. Evet, simli. Hepsi zaten böyle daha çok nane nane kokar ya da işte tarçın tarçın kokar falan. Tarçın dudakları gerçekten tahriş edebilecek bir baharat. Çok kuvvetli bir baharat. Abartmadığınız takdirde tarçın yağıyla, nane yağıyla da glossunuzun içine damlatarak da aslında dudak dolgunlaştırıcı yapabilirsiniz. Ama çok dikkat edin, alerjiniz varsa burası böyle şişer yaratık gibi olursunuz yani. <laughs> Sonra Merve dedi ben yaptım demeyin yani. Bu tarz uygulamalar, böyle vakumlu uygulamalar morartabilir, kılcal damar çatlaması yapabilir. O yüzden çok dikkat edin. Bunları evde kafanıza göre yapmayın yani. Ben zaten dediğim gibi kendimi kobay olarak kullandığımdan sizin adınıza her şeyi yapıyorum. Ben bunu yine bu furya varken böyle bir tane bir kap yani sanki şey gibi böyle açıyorsun <laughs> bir şey içiyormuşsun gibi saçma sapan şekli olan bir ürün arkadaşlar bu. Adı Candy Lips. Bu çok iddialı bu arada. Candy Lips'te de uyguladıktan sonra 2 saat boyunca dudaklarınız o şekilde kalıyormuş. 60 günlük düzenli kullanımda dudaklarınızın hacmi %40 büyüyormuş. İnanılmaz. Kullanıcılar düzenli kullanımdan sonra dudaklarının hep öyle kaldığını söylemişler. Kendi web sitesinde öyle yazıyor. Parantez içinde yazmışım aynı zamanda. Herhangi bir sağlık sorununuz, cilt hastalığınız veya hassas bir cildiniz varsa kullanmayın. Benim hassas bir cildim var ama bakalım, Allah kerim. Ürün sitesinde uygulamadan sonra morarma etkisi yapmadığını söylüyormuş. Bak mesela bunda hafif oldu. Çıkışta buz tutacağım. Sitesinde fiyatı 70 dolar. 1-2 dakika bunu da bekletiyorsunuz. Şimdi birkaç tane yorum okuyayım. İlk başta şüpheliydim ve şimdi dudaklarım sıfır dudaklardan dolgun dudaklara geçti. Harika bir ürün demiş birisi. Ondan sonra birisi işe yarıyor. Oh my god it works. Ünlemler, ünlemler, ünlemler falan yapmış. Yani kısacası bu ürünle alakalı arkadaşlar hep güzel yorumlar var. Videosunu da izledim bu arada ben bunun. Gerçekten canlı canlı bir kadında işe yaradı. Gördüm yani ama dediğim gibi bu böyle bir şeydir. Kimisinin dudağında işe yarar, kimisinin yaramaz. Kapağını açıyorsunuz. Şöyle bir yeri var bunun. Şöyle göstereyim. İki tane şöyle burası şey. Bunu öyle bir yapacağız ki, tutacağız ki bakalım yapabilecek miyim o kadar. Nasıl yapacağız kız? Kız bunu elinde tutmadan nefesiyle ağzında tutuyordu. Öyle ancak işe yarar demişti. Deneyeceğim. Ben şu anda hiç o kadar tutamayacakmışım gibi geldi. Dur bakayım. Abi asla olmuyor. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu. İki videoda da gördüm. Şuraya böyle şeffaf bir ağızlık yerleştiriyorlar. Ben tabii bunu 2015'te aldığım için benden yani belki vardır, şimdi günahını almayayım ama ben yani yok. Bulduğum kutunun içinden çıkmadı o. Ben bunu o yüzden normal deneyeceğim.
Ya birazcık acıtıyor dudağımı. Yani birincisi bunun şurayı çok acıtıyor dayadıkları yer yani buraya dayıyorsunuz ya dudağınızı. Volum. Bu böyle dayadığınız yerler çok acıyor. Evet. Ve artık ufak ufak karıncalanıp kurumaya başladı dudağım. Hani sanki dudağınız çatlamış da acıyormuş gibi bir şey olmaya başladı çok fazla çektiğim için. O yüzden bilemiyorum. Ama belki de o parçası olsaydı bulsaydım olur muydu farklı? Emin değilim. 3 tane cihaz denedik yani cihaz diyelim. Alet, cihaz neyse ne diyorsanız. Şimdi ben şu şeyi merak ediyorum. Juvalips'in kendi dudak dolgunlaştırıcısı. Dudağını dolgunlaştıracak mı? Bakalım. Evet, naneli bu da. Bir bakayım arkadaşlar. Yani. Şimdi ben size efsane bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, daha önce de clickbait ürünlerde denediğim ve tamamıyla Merve Özkaynak onayından geçen, bana göre bütün dudak dolgunlaştırıcıların şahı, kraliçesi, kralı, artık ne diyorsanız yani, Too Faced'in Lip Injection Extreme dudak dolgunlaştırıcısı. Gördüğünüz gibi dibini kazıdım. Yeni renkleri de çıktı. Kırmızısı bir şeysi bir şeysi böyle değişik çok güzel renkleri de çıktı. Sephora'da satılıyor. Şimdi görün dudak nasıl dolgunlaşıyor. Başladı bile İki gözümün çiçeği dolgunlaştırmaya. Birazcık bekliyoruz arkadaşlar. Zaten ufak ufak başladı gördüğünüz gibi. Bu arada bütün bu markalar arasında Dior'lar, onlar bunlar, Glam Glow'lar, Sephora'lar, normal Sephora markası olanlar arasında, ya bugüne kadar kullandığım dudak dolgunlaştırıcılar arasında en çok rahatsız edici, en dudağı yakan, rahatsız edici bir hissiyat yaratan Too Faced'tir. Onu da altını çizeyim. Yani silmek istersiniz. Resmen canınızı acıtıyor. O kadar çok rahatsız ediyor. Zaten başarılı olmasının sebebi de o yani. Diğerleri normal benim için lip balm gibi yani. Bunun acısını bilen bilir. Bir deneyin yani, göreceksiniz. Bakar mısınız? Size dedim. Hem dudağı kıpkırmızı yapıyor, pembe pembe yapıyor. Tam benim istediğim gibi. Hem de inanılmaz derecede dolgunlaştırıyor. Daha durun bak, daha kaç saniye oldu? Dur bir dakika tutalım şunu, bir dakika yapalım. Evet arkadaşlar. <laughs> Bakar mısın? Bakın o kadar ürün deniyorum. Yurt dışlarından bilmem kaç dolarlara aldığım ürünler falan filan. Hepsi benim gözümde çöp ve hani bir taraftan da riskli tabii dediğim gibi yani.
Mükemmel. Pespembe, büsbüyük. O kadar sene geçti üstünden o lip balm'ın. Bozulmamış da hala. Ama hakikaten kendime yenisini almam lazım. Şu an ekranda görüyorum, inanamıyorum ben. İnşallah siz de görüyorsunuzdur yani hakikaten. Angelina Jolie gibi iltifatlar gelmeye başladı rejiden. Teşekkür ederim. <laughs> Dur bir dakika, gülemiyorum. Ne diyordum? Ha. Bu benim için bugüne kadar kullandığım dudak dolgunlaştırıcılar arasında daha bir sürü Revolution'lar, onlar bunlar, her yurt dışına gittiğimde tahmin ediyorsunuzdur zaten mutlaka alıyorum. İşte bunu da dediğim gibi yurt dışından aldım. Şunu Türkiye'den aldım. Dior'unkini de Türkiye'den aldım. Birkaç tane daha yurt dışından aldığım ürünler var. Hiçbiri bunun kadar, görüyorsunuz şaka gibi, asla işe yaramıyor. O yüzden her şeyi bir kenara bırakın arkadaşlar, bu videonun özeti. O clickbait ürünler videosunda da söylemiştim. Gerçekten iyi bir dudak dolgunlaştırıcısı istiyorsanız paraya kıyın ve Lip Injection alın. Şekil A. 100 tane şey denedik burada. Hiçbiri bir işe yaramadı. Zaten bakın dibi gelmiş. Bugün hakikaten aşağı inip Sephora'dan bir tane alacağım. Bir de ben şeyi de seviyorum yani. Pembe pembe yapmasını da seviyorum dudakları. Böyle şey gibi. Böyle. Tam böyle şey, dolgulu dudak. Ya dolgulu gibi şey de durmuyor bu arada hani. Dolgu dolgu da durmuyor. Kendi dudağın ama hakikaten böyle büyük büyük duruyor. Gerçekten çok başarılı. Şimdi arkadaşlar gelelim yorumlama kısmına. Dediğim gibi bazıları diyor ki hani işte 3 kullanım, 5 kullanım, düzenli kullanımda benim artık hep dudağım öyle kaldı falan diyenler var. Ya Juvalips'e bu kadar para verdim. Hakikaten kolay kolay bir şey içim acımaz benim. Çünkü zaten bu benim işim ve işim için alıyorum bunları. Hani hiçbir zaman da çok pahalı ya almayacağım dediğim bir ürün olmadı. Gözüm yani hiç o şeyde değil. Çünkü dediğim gibi bu benim işim olduğu için elbette ki alacağım. Merak ettiğim ürünleri sizlerle paylaşmak için. Ama Juvalips'e bir tık üzülmedim değil. Hakikaten pahalı bir ürün ve asla bence bu ürünü bu kadar hafif vakum yapan diyeyim size. Yani ben şu ağzıma taktığım kaplarla manuel olarak daha iyi bakım yapıyorum. Vakumu çok düşük olduğu için hani dudağı herhangi bir şekilde şu noktaya getirme ihtimali olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Ama evet, diğerleri gibi kontrolsüz şekilde dudağı morartmak, burada böyle bıyık gibi iz bırakmak, işte şey ne denir? Kılcal damar çatlağı vesaire yapacağını da düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi zaten o kadar gücü yok. Kendi içinden çıkan lip balmı da benim için çöp. Bu varken görüyorsunuz onu da sürdük, hiçbir işe yaramadı yani. Hafif bir dudakta nanemsi bir hissiyat bıraktı. Yani bu cayır cayır yakıyor dudağı ve dediğim gibi sonuç bu yani. Gelelim şu küçük kaplara, relipslere, işte zamanda deneyemedim. Zaten şunlar çok ufak arkadaşlar. Benim dudağım, ağzım bunlara sığmıyor yani. Ki benim ağzım o kadar büyük değil, dudağım da o kadar büyük değil. Şu ikisini asla sığdıramadım ağzımı. Ancak şu yuvarlağa sığdırabildim. Yani anlık, saliselik yani. Hani 15 dakika bile kalsa ona bile okeydim ben.
Ama hani saniyelik saliselik bir hafif üst dudakta bir dolgunlaşma oluyor. Ama dediğim gibi bunlar riskli. Şu aşırı övülen, aşırı pahalı bir üründü. Ama o kadar ağır bir şey ki nefesimle ağzımda hiç elimi tutmadan hands free şekilde ağzımda tutmam mümkün değil. Buna bir şans daha vereceğim. Sonra özür dilediğim ürünlere koymak istemiyorum çünkü. Buna gerçekten bir şans daha vereceğim ve bakacağım. O parçayı bulursam olmazsa reel yaparım onunla size, olur mu? Reel yaparız. Reel'da işe yarayıp yaramadığını görmüş oluruz. Ay ben bir alerji olmuşum arkadaşlar, söylemiyorsunuz. Şuram kızarmış bakın. Görüyor musunuz? Kamerada gözüküyor mu? Gözüküyor değil mi? Buram bayağı kıpkırmızı oldu şaka gibi. O yüzden dedim hani evde de tabii ki minik nane yağı, tarçın yağıyla lip gloss'unuzun içine damlatarak yapabilirsiniz. Ama alerji olma riskiniz var. Bıdı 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 konuştum arkadaşlar. Günün sonunda yine videonun kazananı bu oldu. O kadar alet içinden yine bu oldu. Çok öneririm. Eğer hani böyle dolgun dudaklara kısa sürede ulaşmak istiyorsanız kesinlikle çok seversiniz. Ha, tabii ki bunu sürdüğünüz tüm gün boyunca dudaklarınız böyle mi? Hayır, ama bayağı etkili yani. Ben mesela düğüne günlük hayatımda bunu hiç kullanmıyorum da düğüne derneğe falan giderken ya da bir fotoğraf çekimi bir şey falan yapacaksam o zamanlar sürüyordum. O böyle aşırı parlaklığını üstünden alıp normal rujumu da sürüyorum ve gayet gerçekten de dolgun dolgun duruyor dudaklarım. Vallahi arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Bu dudak dolgunlaştırma sevdası bitmez çünkü hala trende aşırı derecede fazla. Ben yine size söylemiş olayım. Benim yurt dışından bulduklarım, enteresan olduğunu düşündüklerim bunlardı. Sizin de yine denememi istediğiniz dudak dolgunlaştırıcı ürünler varsa lütfen bana atın. <laughs> İkinci bir video yaparız olmazsa. Bir ikinci videoda da diğerlerini deneriz. Bence güzel olur diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Görmüş olduk en azından bu tarz şeylerin aslında ne kadar işe yaramadığını ve birazcık da para tuzağı olduğunu. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Ürün önerilerinizi bekliyorum. Link de atabilirsiniz bana. Vallahi çok sevinirim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak tüm bildirimlerinizi açarak benim videolarımı, yeni yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bakayım hala alerjik miyim? Birazcık geçecek hala. Vallahi güzel oldu dudağım. Hadi görüşürüz.